Sana diyorum. Nerede o?
Ne bileyim.
Tüm yapabildiğin bu mu? Onun yokluğuyla bana işkence etmek mi istiyorsun? Ben erkeklere kolay kolay alışamam.
Buyurun. Başka kimse gelmeyecek. Bana ihtiyacınız yoksa ben çıkıyorum.
Bataktan kurtardı.
Görüyor musun bak? Görüyor musun?
Hem kimse sebepsiz yere buraya gelmez.
Yeter artık, sus!
Şimdi anladım.
Aynen var mı? <laughs> Sen benden hoşlanıyor musun?
Hem de çok.
Onun böyle bakmasını isterdim.
Sonunda benimle oldu tabii. Adam da kendini öldürdü. Ona her gün onu biz öldürdük yavrucuğum diyordum. Altı ay boyunca ona çok acı çektirdim.
Onun senin celladın olacağını biliyor musun?
Madem biri celladım olacak, varsın bu o olsun.
Yardım etsene. Ne demek umurumda değil? Erkek değil misin sen? Benim gibi güzel bir kadına bakmak... Bu odada bakabileceğin daha iyi bir şey var mı? Şu duvarlara, şu sandalyelere mi bakacaksın? Bana dokunmak, beni hissetmek istemiyor musun?
E bak o istiyor.
Saçmalama.
Buradan sizi izleyeceğim.